Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim arkadaşlar. Umarım Özberk hayranları hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.